Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Kanalıma abone olup like attıysanız bekliyorum. Hemen kanalıma abone olup like atın. Bekliyorum. Evet, attınız mı? O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. O zaman hadi dur bir dakika, nereye atlayacağımızı da söyleyelim. Nereye? Pochinki'ye atlayalım biz. O zaman arkadaşlar, Pochinki'de görüşürüz. Arkadaşlar, Pochinki'ye atlayamadık. Gördüğünüz gibi böyle bir yere atladık. Salak salak saçma bir yer arkadaşlar. Bu arada evet arkadaşlar. Gidelim. Ben şu arabayı alıp direkt kaçsam mı ya? Dur ben şu arabayı alayım ilk bir. Herkes o evde amık. Neyse arkadaşlar, ben bir loot yapayım, geliyorum. Arkadaşlar, loot da sayılmaz da pek fazla. Neyse hadi biz gidelim. Şu eve gidelim. Ya da yok ya, direkt al. Bir tane 60 mermimiz var Groza'da. Groza diye bir silah buldum. Varalım biz hemen bir şuraya. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen inelim. İnşallah adam yoktur. Adam var sonra arkadaşlar şöyle Groza bulduk. Umarım iyi silahlar verir bize de. Bu ne oğlum? Bu ne? Ben silah istiyorum bana. Şoför. Annene. Pompalı iyidir, alalım. Çok bir şey değişmedi aslında. Yine lootum yok, yine lootum yok. Şununla gezek de biz yine. Her yerde adam olabilir. Aha ses var. Hemen gidelim. Şaka yapıyorum tabii. Adamları rushlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Havada niye ses var ya? Evet. 59 mermilik silahla adamları rushlayacağım, evet. Pardon lan, 49. Aha. Sen miydin lan silah sıkan? Aha, bir tane daha var, bir tane daha var. Ortalık karıştı. Şu loot'u ben hemen yapayım. Okey, 3x'imiz de var. Gidelim şu itmelerin yanına. 4x bulduk, tamam. Adamlar nerede burada ben? Niye göremiyorum ayak sesi? Neredesin lan?
Oha oha oha. Ağlayın lan, 2 vs tek attım. 2 vs tek attım. Çok iyi. As 12K buldum. Adam var. Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Ne? Vektör buldum da yok. Vektör alsam mı? Ya yok ya, vektör almayacağım. Gidek rushlayacak şunlara. 2 vs 1 attım ben onu. Diğerini öldürdü zannettim. Çatıda mı? Çatıda. Çatıda mı lan? Neredesiniz oğlum?
Te comer, eu não quero te iludir.
Ben mi körüm amık? Nerede bu adam? Ananı avradını. Lan ben kör müyüm? Adam nerede? Bayılacağım şimdi. Amına kodum seni. Ağla. Lan biz şarjör takmamış mıydık? Çık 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 çık. Rushlamak istemiyorum, çık. Çık çık çık. Rushlamak istemiyorum, çık. Ağla. Tamam. Okey. Okey. De niye hiç mermi yok? Ananı avra. Okey, sakin. Ne diyor bunlar, nereden sıkıyor? Buradan sıkıyorlarmış arkadaşlar. Şöyle 3x şu şöyle 4x buna takalım arkadaşlar biz. Bir ses geliyor ama ayak sesi, evet. Burada mı? Aşağıda. Burada mı? Bir oğlum bisiklet adam zannettim. Nerede lan bu? Aha, bir şey gördüm. Geber. Başka var mısınız lan sizden? Tamam. Yok. Öldü. Oh lan, sonunda çıktı. Aha M24. Aa, sıçtım şimdi sizin ağzınıza. Sıçtım şimdi sizin ağzınıza. Lan. Çık dayı, sen de gel bakayım ya. Seni de ben bir alayım. 5 kiliz arkadaşlar. Aman avradım. Nereden sıkıyorsun lan?
Uy, nasıl vurdum? Dur ya, dur şuna ben bıçak atayım. Tava atayım ya da. Ananı avradını, ananı avradını. İplerin çocuğu ya arkadaşlar var zaten. Aseliyicim oldum. Neredesin lan? Ha, gördüm seni, tamam. Ağla. Tamam, seni de aldım, okey. O avuk varmış. Avuk almayayım ya. Şimdi hiç uğraşamam. Devam edelim. Arkadaşlar biz buradan gidelim. Adam var. Yine adam var. Arkadaşlar biz buradan gidemeyecek miyiz ya? Göstermiyor da kendini bak. Aha, seni alırım ben de. Göster kendini be. Uğraştırma işte. Aha, gördü. Ağla, tamam. Aldım seni. Diğeri nerede? Aldım seni de aldım. Okey. Okey okey. Sakin. Come on. Gidelim şimdi. Sonunda buldum arkadaşlar bir tane araba. Evet arkadaşlar geldik. Pochinki'ye geldik. Ve adam gördüm. Da bas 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 bas. Nereye gitti lan o? Vay amık ya. Nereye gitti bu amık arabası? Of. Arkadaşlar adam. Ne. <laughs> Ağlayın lan. Bedava araba. Şunu fullleyek de arkadaşlar öyle gidelim. 2 vs tek attım. Sanki çok büyük bir şeydi ama. Arkadaşlar adamını buraya geldik. Ses, aha gördüm. Gördüm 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 gördüm. Şu arabanı şuraya pus. At pusu şu arabanı şuraya. Nerede o? Şuradaydı değil mi? Şuradaydı herhalde.
Marked a location.
Arkalar mıyım? Neredesin lan? Allah, tamam seni de aldım. Diğeri nerede diğeri? Vurdum mu lan? Oç. Leşimi çaldı.
Niye senin etrafına toplanıyormuşsun? Hadi yürüyün gidelim ya. Uf. Uğraştığımız şeylere bak. Şöyle bir şey yapak da bir şey var zannetsinler. <laughs> Hadi gidelim arkadaşlar. Aha. Kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Kim? Adam sıkıyormuş ya amık. Eşimi çalma. Kim sıkıyor lan? Hangi oç bana sıktı? Şu mu? Senin var ya bak. Zaten bak sana oyunun başından beri gıcık oluyorum bak. Patlarım, yemin ederim patlarım. Seni de patlatırım. Adamı deli etme. Seni öldürürüm aman. Hani. Arkadaşlar bir numarayı almadım. <laughs> Öyle gidiyoruz şimdi iki numarayla. Nereye gidelim aslan parçası? Dur lan dur, yazık lan. Pislik yapacağım. Bas bas yürü, anan avradını, benzin bitti. Has. Bizi de alsana be kral. Oo, ben bindim oğla. Hadi sana da buraya bırakıyorum. Bay bay. Bay bay. <laughs> Durun ya, ben şunlarla bir konuşacağım.